Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? 22 yaşındaki Malili forvet Dorgeles Nene, bu sabah özel uçakla İstanbul'a gelerek Fenerbahçe ile transfer görüşmelerini sonuçlandırmak için ilk adımı attı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Atatürk Havalimanı'nda kulübün sportif direktörü Devin Özek tarafından karşılanan genç oyuncunun gelişi, transfer sürecinde son aşamaya gelindiğinin göstergesi oldu. Nene'nin gün içerisinde bir dizi sağlık kontrolünden geçtikten sonra resmi sözleşmeye imza atması bekleniyor. Fenerbahçe, genç futbolcuyu kadrosuna katarak hücum hattını güçlendirmeyi ve teknik ekibe daha fazla alternatif sunmayı planlıyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Bu transfer hamlesiyle Sarı Lacivertliler, kadrosunu güçlendirme konusundaki kararlılığını ortaya koyarken, uluslararası alanda dikkat çeken genç yeteneklere yatırım yapmayı sürdürüyor. Sağlık kontrollerinden başarıyla geçmesi halinde Dorgeles Nene kısa süre içinde Fenerbahçe'nin yeni transferi olarak açıklanacak. Hey Fenerbahçe taraftarları, Kanarya Adaları ekibinin Dorgels'i transfer ederek doğru bir hamle yaptığını düşünüyor musunuz? Düşüncelerinizi paylaşın, bu bizim için çok şey ifade ediyor. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.